Videoma hoş geldiniz. Bugün size telefondan M H R S uygulaması üzerinden, yani Merkezi Hekim Randevu Sistemi uygulaması üzerinden nasıl online hastane randevusu alabileceğinizi göstereceğim. Bunun için Android'de Play Store'dan, iOS'ta, e, App Store'dan M H R S adlı uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdim, ben giriyorum. Girdiğimde böyle bir giriş ekranı karşılıyor beni. Sağ aşağıda E-Devlet ile giriş var. E-Devlet ile giriş yapabilirsiniz. Evet, şimdi ben E-Devlet'le giriş yaptım. Buradan aile hekimimizden randevu alabiliyoruz. E, hastanelerden randevu alabiliyoruz. Ve aşı randevusu alabiliyoruz, e, covid on dokuz için. Ben şimdi bugün hastane randevusunu göstereceğim için hastaneden randevu al var. Hastaneden randevu ala tıklıyorum. Burada polikliniğe göre, konumunuz açıksa konumunuza göre ya da genel arama olarak yapabiliyorsunuz. Burada polikliniğe göre arayabilirsiniz. Tıkladım polikliniğe göre. Burada benim konumum seçili zaten. Eskişehir diye çıktı. Ee, sağ aşağıdan Eskişehir yazıyor. Oradan yaşadığınız şehre girebilirsiniz. Ben seçtim tekrardan Eskişehir'i. Randevu almak istediğiniz bölümü seçiyorsunuz. Ee, örneğin nereye alalım? Mesela iç hastalıkları dahiliye diyor. Dahiliyeyi alalım. Tıkladım dahiliyeye. Etrafımdaki Eskişehir'deki hastaneler çıktı. Buradan Eskişehir Şehir Hastanesi'ni seçiyorum. Hangi hastaneden randevu almak istiyorsanız o hastaneyi seçin. Seçtim. Evet, burada doktor isimleri, e, ve en yakın randevu tarihleri çıktı. Şurada yazıyor en yakın tarih diye. Buradan randevu almak istediğimiz doktoru seçiyoruz. Örneğin ben seçtim bir tane. Evet, buradan, e, salı günü, çarşamba günü, perşembe günü, cuma günü günler çıktı. Zaten randevu alabileceğiniz saatlerin üzeri, e, açıktır. Gördüğünüz gibi, e, salı günü saat dokuz, on, on bir, on üç, on dört araları doluymuş. Onlardan randevu alamıyorum. Sadece saat on beş sıfır sıfır ve on altı sıfır sıfıra randevu alabiliyorum. Buradan, e, istediğim gün ve saati seçiyorum. Mesela ben salı günü saat on beş sıfır sıfıra en yakın olan randevuyu, e, tıkladım. Buradan tam dakika olarak seçiyorum. Mesela saat on beş buçukta gitmek istedim.
Evet, e, aşağıda randevuyu onayla yazıyor. Buradan kontrol ediyorum tarihimi, saatimi, e, aldığım bölüm, doktor. Tamam, her şeyi kontrol ettikten sonra aşağıda randevuyu onayla yazıyor. Şu bölümde. E, ben şimdi tıklamayacağım tabii, almayacağım. Göstermek için yapıyorum. Randevuyu onayla dediğiniz zaman randevunuz onaylanmış olacak. E, randevu almış olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.